Merhaba, şimdi sizlere Excel'de tuttuğunuz verileri nasıl veri tabanına aktaracağınızı anlatacağım. Bunun için ben bir veri tabanı oluşturdum Excel deneme diye. Müşteri tablosu oluşturdum ve müşteri tablomda dört tane veri girişi alanım var. Adı, soyadı, e-mail, meslek. Ve bir Excel tablosu oluşturdum. Excel tablom yine dört satır, beş satır ve dört sütundan oluşuyor. Buradaki verileri buraya aktaracağız. Peki bu ne işinize yarayacak? Örneğin siz Excel'de dört yüz beş yüz satırlık bir veri tutuyorsunuz ve tek tek girmek gerçekten zahmetli ve siz bunu tek bir eklentiyle, tek bir tuşla yapacaksınız. Ee, eklentinin de düzenlememiz gereken ayarlar var. Bu ayarlara biraz bakalım. Burası veri tabanınıza bağlanacağınız alan. Kullanıcı adınız, şifreniz, şifre olmadığı için boş bırakıyorum. Veri tabanınızın adı Excel alt deneme. Yani benim veri tabanımın adı. Ee, daha sonra yani şu satırları buraya yazdırıyoruz. Şöyle söyleyeyim. sıfır burayı temsil ediyor. bir burayı, iki burayı, üç, üç de burayı temsil ediyor. Eğer sizde altı, yedi veya daha satır varsa buradan şu şekilde kopyalayıp sadece içeriklerini değiştirebilir ya da silebilirsiniz. Peki nereleri değiştireceksiniz? Değiştirmemiz gereken beş kısım var. Birinci kısım burası. İkinci kısım burası. üç bura. dört ve beş. Yani bu beş kısmı sadece bir yeri temsil ediyor. Yani burası mesela sadece veri tabanında adı kısmını temsil ediyor. Adı kısmı da buraya denk geliyor. Soyadı kısmı yine e-mail, meslek. Buradan da şu şekilde eğer dört değil beş tane varsa bu şekilde arttırabilirsiniz. Yine bunu bu şekilde arttırıp sadece şu meslekleri değiştirmeniz yeterli. Yine aynı şekilde burayı da eklemeniz gerekiyor ve buraya da. Bakalım, şunu da silelim. Tamam. Bu ayarları yaptıktan sonra veri, Excel'de, Excel'deki verilerinizi kolaylıkla veri tabanına aktarabilirsiniz ama dikkat edin arkadaşlar. Şu birinci kısım burayı temsil ediyor. Yani e, aktarırken buna dikkat edin ve hani direkt verilerinizi yazın. Yani üstte bir başlık koymayın, işte ad, buranın ilk başına soyad gibi. Onları da veri olarak alıp yazdırır. Eklentimizin görünüm şey, görünümü bu şekilde. Bunu C S S'e düzenleyebilirsiniz. Buradan Excel dosyamızı seçelim.
Aktar dediğimde gördüğünüz gibi verilerimi başarıyla aktardı. Verilerim buraya geldi. Burası da şuradan geliyor. Ee, buradan döngüye alınmış. Buradan geliyor. E, tabi burayı silebilirsiniz. Size kalmış tamamen. Döngüde burada gözü burada gözüksün diye ben silmedim. Buraya kendinize göre bir tablo oluşturup onu döngüye alabilirsiniz. E, başka ne gösterebilirim? Hmm. Evet. Mesela Excel'den başka dosya seçemezsiniz. O onu ben bir göstereyim size. Örneğin şurada e, pardon, tüm dosyalar diyeyim. Mesela bir makale seçmemiş. Heh. Boyutu fazla herhalde. Yani hata verecektir. Evet, veri tabanımızı da kontrol edelim. Veriler veri tabanımıza gerçekten gelmiş mi diye. Ve gelmiş gördüğünüz gibi. Dediğim gibi I D, I D otomatik arttığı için I D bir veri girişi yapmadık. Diğerleri sorunsuz bir şekilde geldi.